Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ROBLOX oynayacağız arkadaşlar. Hangi oyun oynayacağız? Arkadaşlar popüler oyunlardan bir tane seçtim. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ben olamadım maalesef. Ay ay, katil burada doğacak. Arkadaşlar bazen yani katilin tam doğacağı yerin çok yakınlarında doğduysanız zıttına koş. Arkadaşlar bu arada da benim bir taktiğim var. Yani taktik demeyelim de kurnazlık. <gasps> Nereden çıktı? Abi lütfen bana gelme. Niye orada çıktı ya? Allah'tan takip etmedi. Normalde burada çıkması gerekiyordu. Galiba yakınsa oraya çıkamıyorsun. Abi şansa bak ya. Bas, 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 bas. Selam. Katili de yanında getirdim. Gel. Gel küçük küçük küçük. Katil köpek oldu. Hop. Kes hepsini. Aferin, aferin evladım, aferin. Öyle orada saklanmak yok. Orada saklanmak yok. Öyle bir şeyler yok. Ben yapabilirim onu. Katil orada canlandırdılar. Oyalasınlar onlar. Ben de şuradaki paraları toplayayım. Böyle al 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 al. Arkadaşlar eğer bu ROBLOX videosu büyük izlenme alırsa, ama alması zorunda değil. Biraz da ROBLOX çekmek istiyoruz. Daha çok atabiliriz. Zaten atacağız da merak etmeyin. Like gelmese bile, dislike gelse bile ne olursa olsun atacağız. Şöyle. Evet. Şu an katil şu help me'de, arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Help me'nin hemen üstünde. Bu da onu iyileştirmeye çalışıyor ama. Biraz ses aç. Bir kişi daha geldi aramıza. Selam. O da öldü. Şu an katil orada yardımsever insanları bekliyor. Mesela ben şu an gitmek isterim ama topluluk olarak giderseniz katil hangisini koşacağını şaşırır. Heh, şu ayrıldı. Aferin sana.
Ne yapıyorsun? Niye onu tekrar geliyorsun? Arkadaşlar eğer katil sizi yaralarında yeterince yaklaşırsanız canınız gitmiyor. Sen de yardıma gittin. Hadi ben de geleyim. Koş. Hacı. Ne? Katil niye şunu kesmiyor? Arkadaş. Nasıl lan? İyileştir şunu. Allah kaç kaç kaç. Ben yapmadım, ben yapmadım abi, özür dilerim. Hepsi bunların suçu. Bunlar dedi ki kurtarak. Ben kurtarmayak dedim. Ben hiç yardımsever değilim. Beni yakalarsan herkes ölür. Yok kimse ölmez. Beni yakalarsan hayat durar. Lütfen yakalama. Farklı bir dilde mi konuştun? Abi hayır hayır hayır. Oh my god. Arkamda mısın? Tamam. Hop. Hadi görüşürüz. Hayır ya, nasıl zıplıyor ya? Abi lütfen. Abi lütfen. Hayır hayır. Yardım. Bencillik etmeyin. Yardım edin. Ben size yardım etmeye çalıştım. Bencillik etmeyin. Yardım edin. Yardım. Yardım edin. Bencillik etmeyin. Yardım edin. Alo. Kanka. Ah, açık. Hadi yürü. Lütfen abi. Abi lütfen ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Kaçma bak. Tek kişi sensin. Hayır. Zalim dünya. Derere. Maalesef. Bu iyi oynuyor ya. Neydi bunun adı? Ben şu öldürme tablosuna bakayım. Belki ben öldürme tablosunda 9. Hayatta kalan tablosunda 5. Kaçan tablosunda 7. sıradayım. Yok, hayatta kalan tablosunda 7. sıradayım. Total. Ha. Anna Gaze. Kaçıncı sıradaymış? Oo, 4. sırada, vay. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve Chucky rütbesi 6. Yani renki, pardon. Renki.
Ne oynuyorsun?
Ben arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Evet, devam ediyoruz. Bu katil çok yakınlarda ya.
Şöyle. Üf, iyi kesiyor ama. Ha? Ha, roket roket yakıt işte bu. Kaç kaç kaç. Hadi bana müsaade. Şuradan maceraya atlasak mı diyecektim, kurtardılar. Tamam anladım kardeşim, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Benim bu işle alakam yok. Allah. Dedim bu işle alakam yok. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. O ne lan? İşte burada çok rahat saklanabilirsiniz ama ben saklanmayacağım. Çünkü ben bebek değilim. Ben pusucu tip değilim oyunlarda. Pusucu tip değilim. Ben pusucu tip değilim. Şöyle ve evet. Oyunun sesini açalım. Ses gelmiyor şu an size eminim. Çünkü bana gelmiyor. Oğlum. Allah senin var ya. Abi anlamadım, bu burada mı? Olamazsın. O ne biçim? Anladım. Ya ben de diyorum burası niye hep böyle ya? Hayır hayır gelme gelme. Hayır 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 öldürme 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 hayır.
Öldün mü?
Arkadaşlar ya şimdi ya birinin gelmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Aha gel. Sensiz adamsın adamsın. Adamın dibisin adamın dibisin. Hayır hayır hayır. Hayır. Git başımdan. Hadi görüşürüz, bana müsaade. Hadi güle güle. Abi niye peşimi bırakmıyorsun ya? Hop. Hayır. Ama iyi kaçtım. Kanka. Bak onun tam zıttına gittim. Yardım. Hayır. Parayı topla bari. Hadi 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 para topla. Hayır. Oh, para topladım bari. Maalesef.
<coughs> Arkadaşlar karantinada olduğumuz günlerde Roblox oynayabilirsiniz. Yani güzel oyun. Yani çok çeşitli oyunlar var. Zamanınızı alıyor ama bir de bir şey daha illa böyle oyunlar oynamak zorunda değilsiniz. Masa oyunları ailenizle de oynayabilirsiniz. Mesela Kızma Birader, Uno gibi. Yaralı GG. Sen GG. Bırakmaz seni peşini. Dur ben ona bakayım. Seni peşini bırakmaz. Vay, nasıl kaçtı? Ey, bu da orada kaçmış. Tamam, bu geçti. Aşağı o kapıdan geçecek, kazanıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Sen de boş. Diğer kapıya gidiyor. Biri gelirse diye. Burada bekliyor. Peki diğerleri nerede? Bu ucunda bekliyor. Bu havalandırmada pusulmuş. Oyundan haberi yok. Bu bug'a girmiş. Bu da arıyor. Abi girsene ya. Ne şekil yapacak katil. Senin dünyadan haberin yok aga. Kapılar açıldı. Senin kankalar kaçıyor. Sen pusuyorsun. Arkadaşlar bu oyunlarda pusucu tip vardır. Mesela Brawl Stars'ta çalıda pusar. Oyun bitene kadar çıkmaz. 3 savaşçı kalarak kaldığında çıkar tek hesaplaşmada. Ama mesela o pusma taktiği çiftte yaramıyor. Çift hesaplaşmada. Evet. Arkadaşlar benim katilim Slenderman. Neyse durduruyorum.
O canavar.
Arkadaşlar yanımda kardeşim var. Neyse. Yani daha küçük olduğu için şöyle paraları toplayalım. Aha füze. Uy, şansa bak. Arkadaşlar bu füzeleri hayatta kalırsanız gidip rokete yüklüyorsunuz. Rokete yüklediğinizde rank atlıyorsunuz. Rank atlıyorsunuz. Yani level atlıyorsunuz. Mesela benimki 10. Üf, bayağı coins buldum ya. Arkadaşlar bu coins'te markette mesela hani o tip var ya. O katil tipi. İşte o aslında o level alıyor. Onun gibi daha bir sürü tip var. Onları almak için coins lazım. Yani para. Allah seni var ya. Abi etme ya. Hadi seni kurtaralım bari. Allah kaç kaç kaç.
Hayır, vur vur.
Koş koş koş. Hayır hayır abi bana gelme. Şerefsiz ya. Hayır.
Efe neden vurmadın?
Vuramam ki. O bana vurur. Abi ye, adamsın adamsın, gel hadi gel, hayır. Ya 2 saniye ya.
Abi 2 saniye ya. Hadi bir kişi daha. Aga. Aga. O kadar mı bencilsin? Gel gel gel. Abi gel. Gel. Gel hadi gel. Aa, kurtar kurtar kurtar. Adamsın. Adamın dibisin, hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir kere daha yaralanırsam durumum daha kötüye gidecek. O yüzden yardım etmeye pek yanaşmıyorum.
Efe. İşte
Abi nasıl buluyorsun? Şerefsiz ya. Hadi oğlum beni de kurtarın. Beni de lütfen. Lütfen. Lütfüyle evlenmem.
imdat.
Bence de imdat. Hadi kurtar kurtar. Adamsın. Adamın dibisin. Hayır. Hayır. Pis katil. Pis. Gelin bizi kurtarın. Biz çok cici çocuklarız. Biz pırlanta kalplerimiz var. Tabii bizi kurtarırsanız sizi kurtaracağımıza garanti vermeyiz. Gel hadi adamsın, hadi görüşürüz. Bir daha yakalanırsam var ya.
Efe. Bir daha canavar dilerse canavarım.
Abi bu ne, bir ayağımı oynatamıyorum ya. O kadar mı kötü oldu? Bakın bir tanesi oynuyor sadece. Şurada bir durayım ben. Of, yeterince aksiyon yaşadım. Az kalsın ölüyordum. Allah'tan yardımsever kardeşlerimiz var.
Mete, Efe.
Efendim.
Tuvaleti mi deldi?
Hayır.
Hayır, bunun tuvaleti deldi mi?
Yo.
Hı.
Ege ne alaka ya? Arkadaşlar yani anlayıp anlayamadığınızdan pek emin değilim Ege'yi. Yanındaki kardeşimi yani. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Kaç kişi var bu dolapta? Bir. Saymadım. Tek bir kişi var. Sen nasıl becerdin bunu? Vay be, bize de öğret. Deneyek bu taktiği. Yok, ben risk almayacağım.
Efe.
Heh.
Adam dilerse buraya bas, adam ölsün.
Adam ölmez ki.
Ölecek.
Bazı Deadpool gibi ölümsüz maşallah.
Hayır, çarkta öldüreceğim.
Hadi 20 saniye. Arkadaşlar bu bir dakika bittikten sonra, ama tamamen değil. Son bir dakika kala kapılar açılıyor. Mesela bu kapı açılıyor ve kaçıyorsunuz. Ve 5, 4, 3 ve şimdi gerilim müziği. Hop açıldı.
Ben de kaçayım. Bak. Ben de kaçmayı başardım. Ve yakıtı yükleyelim. Arkadaşlar yakıt yüklemediğim şimdi aşağıya bakın. Birazdan dolacak ve doldu. Ama tamamen dolmadı. Şimdi videoyu durdur. Ve maalesef alamadık. Şöyle sesini açayım. Vay.
Köpek.
Böylesini görmedim. Ben daha önce böylesini görmedim. Aha yakıt. Ama arkadaşlar katil hemen önümdeki pencerenin göründüğü yerde doğacak. O yüzden tam zıttına kaçmam lazım. Neden ben çok yakında da doğuyorum ya? Şöyle kenara. Yok yok sesini aç. Neyse aç. Aha geliyor. Hayır. Abi lütfen. Hayır. Kurtarın. Ah gel gel adamsın. Hadi görüşürüz, bana müsaade. Ben kaçayım.
Efe bak. Derdin mi?
Burada saklanayım ya. Ben de pusucu tip oldum. Ya yok çık buradan. Sıkıcı ya. Arkadaşlar saklanmak tabii ki kazanmak için önemli ama saklanınca sıkıcı oluyor. Çok sıkıcı. O yüzden tavsiyem saklanmayın bence. Oyunun tadını çıkarın. Hele mesela burada katil yaraladığı kişilerin yanına gitseniz çok büyük macera yaşıyorsunuz. Allahu Ekber. Tabii şimdi diyeceksiniz sen gitmiyorsun. Yaralı yok ve öyle bir çılgınlık yapmam. Nerede? Burada. Hadi ma. Hadi maceraya. Ha şurada.
Görme mi? Hayır, öldü. Hadi görüşürüz. Bana müsaade. Kes kes kes. Bu da benim gibi yaralanmış. Bana da yakıt bulmuş. Arkadaşlar iyileştirirler, şu an orada aksiyon yaşıyorlar. Hadi ben de gideyim. Aksiyon. Ve arkadaşlar yaralanırsanız zaten sizi kurtarırlar. Minik ihtimal. Ne? Makas atayım dedim ya. Kanka. Lütfen. Hadi. Hayır. Ya neden ya? Abi hayır.
Na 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 na.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Size buradan hangi oyun oynadığımı göstereyim. Aşağı ama böyle yan çevireyim ki belki. Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ben bu oyunu oynuyorum. Survivor the Killer, neyse. Arkadaşlar video buraya kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.